Merhaba arkadaşlar. Benim adım Talha Pala. Bugün sizlere Bit Hatun'la Pire Bey masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğinde tıngır mıngır sallanırken neler olmuş neler. Çok uzak diyarlarda iki arkadaş yaşarmış. Bu iki arkadaşın birisinin ismi Pire Bey, birisinin ismi de Bit Hatun'muş. Sonra bu iki arkadaş bir gün tahta kursunun evine gitmeye karar vermişler. Sonra bir bakmışlar ki tahta kursunun evi gölün diğer tarafındaymış. Pire Bey bir hoplayışta geçmiş. Sonra Bit Hatun da gerilmiş, gerilmiş, gerilmiş. Sonra da atlamış ve sulara kapılmış. Pire Bey çok üzülmüş. Sonra etrafına bakmış, bakmış, bakmış. Sonra bir tane çalı görmüş. Çalıya seslenmiş. Çalı, bana bir tane çırpı ver. Bit Hatun suya düştü, onu kurtaracağım demiş. Çalı da ona seslenmiş. Kar, siyah kargaya de de bir daha bana konmasın. Karga bana konmazsa ben de sana çırpı veririm. Sen de Bit Hatun'u kurtarırsın demiş. Sonra Pire Bey karganın yanına gitmiş. Karga kardeş, ne olursun bir daha çalıya konma. Çalıya konmazsan çalı bana çırpı verecek. Ben de Bit Hatun'u sudan kurtaracağım demiş. Karga da seslenmiş. Git o ambara de de bir daha bana buğday getirirsin. Ambar bana buğday getirirse ben de bir daha çalıya konmam demiş. Sonra Pire Bey ambarın yanına gitmiş. Ambar kardeş, ne olursun bir daha kargaya buğday götür. Kargaya buğday götürürsen karga bir daha çalıya konmayacak. Çalıya konmazsa çalı bana çırpı verecek. Ben de Bit Hatun'u kurtaracağım demiş. Sonra ambarda seslenmiş. Git, git o fareye de de bir daha bana dadanmasın. Fare bana dadanmazsa ben, ben de kargaya buğday veririm demiş. Sonra Pire Bey farenin yanına gitmiş. Fare kardeş, ne olursun bir daha ambara dadanma. Ambara dadanmazsan ambar, ambar kargaya buğday götürecek. Karga da bir daha çalıya konmayacak. Çalı da bana çırpı verecek. Ben de Bit Hatun'u kurtaracağım demiş. Fare de seslenmiş. Ki, git o kediye söyle de bir daha beni kovalamasın. Kedi beni kovalamazsa ben de ambara dadanmam demiş. Sonra da Pire Bey, Pire Bey, Pire Bey kedinin yanına gitmiş. Kedi kardeş, ne olursun bir daha fareyi kovalama. Fareyi kovalamazsan fare bir daha ambara dadanmayacak demiş. Sonra kedi hiç acımış mı? Acımamış. Demiş ki o zaman sen de bir daha bana bir dilim peynir getireceksin demiş. Sonra Pire Bey hemen bir bakkal bulup bakkala seslenmiş. Bakkal, bana bir, bir dilim peynir ver demiş. Bakkal da seslenmiş. Sen de benim köpeğimi kaşındırma demiş. Pire Bey de söz vermiş. Sonra peyniri vermiş bakkal. Pire Bey de almış ve kedinin yanına gitmiş. Kediye peynir vermiş. Kedi bir daha fareyi kovalamamış. Fare bir daha ambara dadanmamış. Ambar bir daha kargayı buğday götürmüş. Karga da artık çalıya konmamış. Sonra çalı Pire, Pire Bey'e çırpıyı vermiş. Sonra sonra Pire Bey çırpıyı almış koşarak gölün yanına gelmiş. Sonra bir de ne, ne görsün, sular iyice yükselmiş. Bit Hatun artık dayanamaz duruma gelmiş. Sonra çırpıyı uzatmış. Sonra sular o kadar yükselmiş ki Bit Hatun tutunamıyormuş. Sonra tüm gücüyle uzatmış ve sonunda Bit Hatun sudan kurtulmuş. Gökten üç elma düşsün. Biri anlatanın başına, biri dinleyenin başına, birisi de arkadaşlar için fedakarlık yapanların başına düşsün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.